Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, oyunu Yahşi Özel Eğitim Uygulama Merkezi'nde kullandı. Yahşi Kavşağı'nda faaliyet gösteren Yahşi Özel Eğitim Uygulama Merkezi'nde oy kuyruğuna giren Başkan Aras'a yaklaşık yarım saat sonra sıra geldi. Sırası gelip oyunu kullanan Başkan Aras, basın mensuplarına açıklamalarda bulunarak şunları dile getirdi.
Evet, Bodrum'da hem seçime hazırlık süreci hem de seçim süreci çok huzurlu bir şekilde devam ediyor. Hatta demin ifade ettiğiniz gibi iktidar partisinin temsilcileri bana oyunuzu bize mi vereceksiniz diye de sordular. <laughs> Tabii ki. Ee, tabii ki Sayın Genel Başkanımıza verdim ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Ben partimin e, tabii ki sarsılmaz bir üyesiyim ve e, bir neferiyim. Her zaman Cumhuriyet Halk Partisi ilkeleri doğrultusunda, politikaları doğrultusunda çalışıyoruz. Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda görev yapıyoruz. Umarım e, verdiğimiz oylar çoğalır ve artık aydınlık günler e, Türkiye için tekrar geri gelir. Çok yakın zaten. E, şu anda bütün Türkiye'de çok güzel bir hava var. Bir demokrasi şöleni var. Mayıs ayı hem bahar geldi hem demokrasi içinde bahar gelecek. Bütün çalışmalarımız bunun üzerine biliyorsunuz. Ben hem partimden hem de belediyedeki ofisimden takip edeceğim. Şu anda meclis üyelerim de burada yanımdalar, bazı arkadaşlarım. Onları da davet ettim. Bütün meclis üyelerimizi gelsinler. Hem partimizin e, merkezdeki ofisinden hem de belediye ofisinden birlikte takip edeceğiz. Ta ki seçim kurulu başkanımız çıkıp da evet bu seçimi e, Millet İttifakı kazandı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız oldu diye açıklama yapana kadar oradayız. Yaptıktan sonra meydanlara ineceğiz. Ama o zamana kadar sükunet içerisinde Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi seçimin sonucunu bekleyeceğiz hep beraber.